Güzel bir kadın adamı bir çöp yığınında buldu ve onu evine götürdü. Ailesi adamın saf ve akılsız biri olduğunu düşündüğü için ondan hoşlanmadı. Ancak yaşlı bir keşiş bu adamın ailelerine şans getireceğini söyledi. Bunun üzerine kadınla adam evlendi. Ne yazık ki mutlulukları uzun sürmedi. Kadın baskılar yüzünden zengin bir adamla yeniden evlenmeye zorlandı. Çaresizlik içinde adama bir banka kartı verdi ve kardeşinden onu uzaklaştırmasını istedi. Ancak kardeşi adamı terk edilmiş bir fabrikaya götürüp öldürmeye karar verdi. Tam ona saldıracakları sırada adamın göğsündeki yeşim kolye aktive oldu. Güçlü bir enerji patlaması meydana geldi ve herkesi savurdu. Adam ayağa sıçradı. Gücü ve anıları bir anda geri geldi. Bunun üzerine kadının doğum günü partisine doğru koştu. Ancak oraya vardığında herkes onu hala bir aptal olarak görüyordu. Zengin adam onunla alay etmek için bir avuç banknot fırlattı ve paraları ağzıyla toplamasını istedi. Bir sonraki anda adam bir büyü yaptı. Zengin adamın bedeni kontrolünden çıktı ve öfke içinde yerdeki paraları ağzıyla toplamaya başladı. Zengin adam sinirle ona saldırmak istedi. Ancak kadın tam zamanında gelip onu korudu. Zengin adam kadına evlenme teklif etmeye hazırlanıyordu ve bunun için paha biçilemez bir yüzük gösterdi. Ancak kadın boşanma belgelerini imzalamayı reddetti. Herkesin baskısı altında kalan kadın çaresizlikle adama baktı. O anda adam kılığını bıraktı ve bir ilah gibi ona doğru yürüdü. Herkes donup kaldı. Kadın ise gözlerine inanamayarak ona baktı. Adam kadının elindeki boşanma belgelerini aldı, parçalara ayırdı ve ardından yüksek sesle "Diz çökün" diye haykırdı. Bir anda herkes dizlerinin üzerine çöktü.